Merhaba çocuklar. Bugün e, okulumuzda yaptığımız köşe bilgi denemesinin e, çözümlemelerini yapalım. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. E, ilk soruda e, her zaman olduğu gibi mevsim iklim sorusu. Ne yapmışlar? E, işte bir el fenerini dünyaya yansıtmışlar. Eksen eğikliğini ifade eden bir görsel çıkarmışlar. Şimdi şunu söyleyebiliriz. E, K noktası yazı yaşayacaktır. L noktası ise kışı yaşayacaktır. Şimdi bu noktada yaz ve kışın yaşanma sebeplerini tartışalım. İşte K noktasına ışık ışınları daha dik düşecek. L noktasına birim alana düşen enerji miktarı daha az düşecek. Çünkü ışık ışınları daha eğik bir açıyla gelmekte. Şimdi buna göre nelere ulaşabilirim diye sormuş. Evet, birim yüzeye düşen ısı miktarı, ısı ve ışık miktarı K noktasında daha fazladır. K noktasına gelen ışının yüzeyle yaptığı ışı, açı L noktasına göre tabii ki daha fazladır. Birim yüzeye ulaşan ışınların yüzeyle yaptığı açı tabii ki de e, yüzeydeki sıcaklık artışını etkileyecektir. Doğru cevabımız Denizli olur. İkinci soru e, okumuşsunuzdur. Yine ekranı durdurup okuyabilirsiniz değerli kardeşlerim. E, hatalı bir soru. Çünkü olması gerekeni söyleyeyim size. Şıklarda olmayanı söyleyeyim size. E, bu hidroelektrik santrali yapılmadan önceki on yıl, yapıldıktan sonraki on yıl tartışılmalı. Ama şıklarda böyle bir ifade olmadığı için soru hatalı diyoruz. Üçüncü soruya baktığımız zaman. Şimdi mevsim iklimi tartışıyoruz. E, tabii bu sorunun da açıkçası ufak bir açığı var. Hangi yarım kürede olduğunu söylememiş ama Ahmet'ten bahsettiği için sanıyorum e, kuzey yarımküreyi değerlendireceğiz. Şimdi kuzey yarımküre için neler olabilir? Çünkü Haziran ayında e, en fazla demiş. Haziran ayında gündüz süresi maksimum olabilir. E, birim yüzeye ulaşan ışık miktarı maksimum olabilir. E, güneş ışınlarının öğle vakti yüzeyle yaptığı açı maksimum olabilir. O zaman doğru cevabımız Denizli diyoruz. Dördüncü soruda e, merkezden çevreye hava alçalmış. Dolayısıyla yüksek basınç bölgesi oluşacak burada. Yüksek basınç. E, çevreden merkeze doğru hava yükselmiş. Burada da alçak basınç bölgesi oluşacaktır. Şimdi şunu tartışalım. E, hava akımı akışkan olduğu için hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru ilerleyecektir. K bölgesinden L bölgesine doğru rüzgar oluşacak. K bölgesinde yağış gözlenme ihtimali çok zayıftır. Çünkü yukarıda hava yoktur. Hava yok demeyelim de hava tanecikleri çok azdır. K bölgesinde yüksek basınç alanı, L bölgesinde alçak basınç alanı diyerekten doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Beşinci soru için şöyle bir yan çevirelim. Bize burada e, basınçla alakalı bir soru sormuşlar. Basıncın e, neye göre değiştiğini adam okuma parçasında anlatmış. İşte kuvvetin büyüklüğü arttıkça e, Ve yüzeye temas eden bölüm azaldıkça basınç artacaktır demiş. Bir öğrenci kuvvetin büyüklüğünün basınçla olan ilişkisini gözlemek istiyormuş. Şimdi kuvvetin büyüklüğünün basınçla olan ilişkisini gözlemek istiyorsa birkaç şey yapabilir bu pet şişelerle. Mesela örnek vereyim. K ve L'yi bu görselde olduğu gibi aynı bu şekilde kum havuzuna koyup batma miktarına bakabilir. Bu işlemi K ve M ile de yapabilir. L ve M ile de yapabilir. Çünkü ağırlıkları farklı, yüzey alanları aynı birkaç şişe görüyoruz önümüzde. Şimdi bana ne sormuş? Öğrenci hedefine ulaşması için ne yapmalıdır? K ve L şişelerini düz olarak e, kum havuzunun üzerine bırakmalı. Daha sonra kum havuzundaki batma miktarlarına bakmalı arkadaşlar. Düz derken görseldeki gibi konmalı anlamına geliyor. Mesela ters bir şekilde koysa, diğerine düz koysa yüzey alanı değişecektir. O zaman ağırlık ilişkisine gidemem değerli çocuklar. Altıncı soruya geçiyorum. Şimdi onu da sanırım böyle çevirmemiz gerekiyor. Evet. Altıncı soruda demiş ki katı cisimler ağırlıklarından dolayı yüzeye basınç uygular. Bu basınç katıların yere temas eden yüzeyi azal, arttıkça azalırken yere uyguladıkları kuvvet arttıkça artar. Yani ağırlık arttıkça basınç artar, yüzey alanı arttıkça basınç azalır demek istiyor. Şimdi e, bakıyorum e, burada geniş taban basıncı azaltmaya, işte palet basıncı azaltmaya yönelik bir faaliyet veya iş makinesi basıncı azaltmaya yönelik bir faaliyet. İşte tren rayları, işte kramponlar, raptiye uçları, bunlar basıncı arttırmaya yönelik faaliyetler. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Ee, buna göre düşünelim. Geniş taban ve palet kullanılarak hareket edilen yüzeyde batmadan ilerlemek amaçlanır. Çünkü basınç azaltılmıştır. Trenlerde çok sayıda tekerlek, kramponda çivi kullanılmasının amacı yüzeye yapılan basıncı arttırmaktır arkadaşlar. Azaltmak değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız altıncı soruda Bursa olacaktır. Yedinci soruda işte açık havada balonun bir miktar arttığını, K ortamında balonun hacminin azaldığını, L ortamında balonun hacminin arttığını gözlemişler. Mesela ben şuna P sıfır desem, şuraya K ortamının basıncına P K desem, şu L ortamının basıncına da P L desem. Demek ki K ortamının basıncı en fazlaymış. Sonra açık hava basıncı, sonra da L ortamının basıncı olurdu. Çünkü e, nedir arkadaşlar? Balonun hacmi ile dış ortamın basıncı ters orantılıdır. Basınç arttıkça balonun hacmi azalacaktır. Şimdi adam bunu bana örnek vermiş. Daha sonrasında bu örnekten çok da bağım, bağımsız diyelim e, bir soru sormuş. Şimdi sahilde, X köyünde, Y köyünde ve Z köyünde balon hacimlerini soruyor. E, Z köyü rakım olarak daha yukarıda. O zaman balonun hacmi nasıl olmalı? En yüksek olmalı. Sahilde balonun hacmi en az olmalı. Çünkü açık hava basıncı en yüksektir. Ee, X köyünde bir fazla olmalı. Doğru cevabımız bu durumda yalnız Adana olacaktır.
Çünkü basınç fazlaysa e, balon da iç basıncını arttırmak için hacmini azaltacaktır. Şurada size formülü hatırlatmak istiyorum çocuklar. Şurayı kullanalım. Formül neydi? P eşittir N çarpı T bölü V. Şimdi eğer e, dış basınç artarsa e, ne olmalı? Balon içerisine tanecik alamayacağına göre, sıcaklığını değiştirmeyeceğine göre hacmini azaltmak zorunda kalacak. Bu durumda sahil ortamında hacmi en az olmak zorunda kalacak. Böyle sorularda şu formülü kullansanız iyi edersiniz. Şimdi sekizinci soruyla alakalı e, yorumumuzu yapalım. sekizinci soru çok hoş bir soruydu. Biraz dikkat gerektiriyordu. Şimdi e, sanıyorum bakın, bakanın açıklamaları da e, bu tarz sorular olacağı yönündeydi. Yani orta düzey soru derken bunu kastediyorlar diye düşünüyorum. Şimdi dikkatle bakmamız gerekiyor çocuklar. Bir kere e, sorunun başında bana özdeş kaplar yoğunlukları farklı K L sıvıları demiş. Şimdi başlangıçta kap tabanlarına etki eden sıvı basınçlarının eşit olamayacağını yoğunluklarının farklı olduğundan çıkartabilirim. Çünkü yoğunlukları farklı ve yükseklikleri aynıysa kap tabanına etki eden sıvı basınçları birbirinden farklı olacaktır. Yani başlangıç noktaları çocuklar aynı olamaz. Bu bağlamda B şıkkı gider. D şıkkı da gider. Çünkü başlangıçta sıvı basınçları eşitmiş gibi gö- görünüyor. Şimdi A ve B musluğunu açsam K sıvısının tabana yaptığı basınç sürekli artacaktır. Ta ki ne zamana kadar? Ee, K sıvısı kap içerisinden taşana kadar. Taştıktan sonra A musluğu açık olduğu sürece basınç değişmeyecektir. Fakat L musluğu için, pardon B musluğu için L sıvısı belli bir seviyeye kadar hep dolu kalacaktır. Şu seviyeye kadar dolu kalacaktır. Dolayısıyla basınç sıfırlanamaz. A şıkkı da bu şekilde gider. Doğru cevabımız yalnız Ceyhan olacaktır. Dokuzuncu soruda sıvı basıncı ile alakalı bir sorudan bahsediyor çocuklar. Adam demiş ki işte suya koydum, e, U borusunda manometredeki değerler şu şekilde kaydı. Ben bunu suya sokmadan önce manometredeki değerler birbirine eşitti. Çünkü derslerimizde de bunu ifade ettik. Şuradan da P sıfır etki ediyor. E buradan da P sıfır etki ediyor. Dolayısıyla manometrenin kolları arasındaki sıvı seviyeleri birbirine eşit olacaktır. Şimdi e, burada hangisinde su seviyesi farkı en fazla olur diyor. En fazla olabilmesi için basıncın en fazla olabilmesi gerekir. Yani en derin ve yoğunluğun en fazla olduğu. Şimdi bir kere yoğunluk buralarda beş, şurada iki buçuk. O yüzden iki buçukları gönderdik. E, bakın burada üç H derinde, burada iki H derinde en derin ve en yoğun olmalı. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. onuncu sorudayız.
Evet. Şimdi onuncu soruda bize mutasyonla alakalı görseller vermiş. İşte albino bir aslan, birkaç boynuzlu da keçi. Şimdi bununla alakalı e, bu canlıların, bu canlılardaki belirtilen anormalliklerle ilgili hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi e, evet, çevresel faktörler bazı canlıların genetik yapısında değişikliğe yol açacaktır. Doğru cevabımız Adana olur. Tüm mutasyonlar demiş. Ben burada bütün mutasyonlara varamam. Bu sonuca çıkartamam. Mutasyonlar sadece canlının genotipi demiş. İyi de bunların fenotipi değişmiş. Mutasyonlar doğada büyüyüp çoğalan her canlıda. O zaman bizde de mi var? Dolayısıyla doğru cevap yalnız Adana olacaktır. Evet, yine bir Punnett karesi sorusu. Şimdi şöyle biraz küçültürsek. Bana demiş ki K ve L bitkisini çaprazlıyorum. Şu sonuçları alıyorum. Yani doğan bütün bitkiler mor çiçekli oluyor. Daha sonra demiş ki M ve P bitkisini çarpıyorum. yüzde elli mor, yüzde elli beyaz çıkıyor. Tabloya baktığımız zaman rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Demek ki K bitkisi homozigot dominant, L bitkisi homozigot resesifmiş. M bitkisi heterozigot, P bitkisi homozigot resesifmiş. Şimdi herhalde Punnett karesinde neden bu sonuçlar çıktığını algılayabiliyoruz. Buna göre bana ne demiş? Hasan'ın yaptığı çaprazlamada farklı fenotip durumlarının oluşmasını açıklayan en güzel cümle hangisi? Hangisi olacak? K ve M'nin genotiplerinin farklı olması olacak. Çünkü birisi heterozigot olduğu için yüzde elli beyaz, yüzde elli mor çıkacak. E, homozigot dominantla kim evlenirse evlensin sonuç her zaman e, dominant fenotipler olacaktır. Yani mor bitkiler çıkacaktır. Sonraki sorumuz on ikinci soru. Şimdi e, adam demiş ki benim demiş kaslarım önce çok zayıftı. Sonradan e, işte silahlarımı çalıştırdım, e, şişirdim kasları demiş. Bu olay nedir? Modifikasyondur. Baştan aşağı modifikasyon. Modifikasyonun kalıtsal olmamasının sebebi de yalnızca genlerin işleyişindeki değişikliklerdir çocuklar. Ha, bazı kardeşlerimiz gerçekleşen bu değişimin doğumdan sonra meydana gelmiş olması demiş olabilir. Ama kalıtsal hastalıklar doğumdan belli bir süre sonra ortaya çıkabilir veya göz rengi doğumdan belli bir süre sonra oluşabilir gibi. Dolayısıyla e, kalıtsal olup olmadığını anlayamayız ama genlerde yalnızca e, işleyiş değişiyorsa bu olayın zaten kalıtsal olmayacağını biliriz. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. on üçüncü soruda. Şimdi bana av-avcı ilişkisinden bahsetmiş, daha sonra olayı adaptasyona yormuş. Mesela bunu e, şey gibi düşünün, doğal seleksiyon gibi düşünün, doğal e, seçilim gibi düşünün. Doğal seçilimde ne vardı? İşte hatırlayınız, e, gitmiş Avrupa'da sanayi devriminden sonra ağaç kavukları, ağaç dış yüzeyleri kararınca bu sefer beyaz güvelerin sayısında azalma gözlenmiş, siyah güvelerin sayısında artış gözlenmiş. Bu da aynı şey. Şimdi mesela e, açık renk topraklarda yaşayan Açık renk topraklarda yaşayan e, işte açık renk kürklü, koyu renk kürklü yaratıklar var. Ben biliyorum ki e, açık renk topraklarda koyu renk kürk, kürke sahip canlılar kolay elenecektir, kolay avlanacaklardır. Bakın yakalanan fare sayısı koyu renk kürk e, daha fazla olduğunu birinci grafikte gözleyebiliyorum. Çünkü açık renk topraklarda koyu renk sırıtacak ve kolayca yakalanacaktır. Koyu renk topraklarda ise e, açık renk kürke sahip fareler kolayca yakalanacaktır. Dolayısıyla e, koyu renk topraklarda koyu renkli farelerin sayısı daha fazla olacaktır. Şimdi bana bu yorumlardan sonra hangisinde hata yapılmış diye soruluyor. Doğrudan cevabı söyleyeyim. Hepsi uzun çünkü. Ece demiş ki eşit sayıda açık renk ve koyu renkte fare bırakılan koyu renk toprakta. Şimdi koyu renk toprakta koyu renk farelerin daha fazla olması beklenir. Çünkü açık renkli fareler sırıtacak ve avcılar tarafından kolayca yakalanacaktır. Şimdi devamını okuyorum. Ee, koyu renk toprakta açık renk fare sayısı fazla olur demiş. Ece yalan söylemiş. Doğru cevabımız yalnız Ece olacaktır. Şöyle işaretleyelim. on dördüncü soruda bana diyor ki D N A'da nükleotitler nasıl dizilir? Nasıl dizilir? Adeninin karşısına, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde dizilir. Nükleotitin sıralamasına dikkat edin. Sitozin, şeker, fosfat şeklinde olmalı. Altlı üstlü nükleotitler birbirlerine şeker fosfat bağıyla bağlanmalı. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. on beşinci soruda şöyle çevirelim olmazsa. <clears throat> Şimdi on beşinci soruda grafiği düzgünce analiz ettiğimiz zaman şunu fark ediyoruz. E, sitozin sayısı başlangıçta bu kadarmış. E, sitoplazmadan gelen replikasyon sırasında D N A'nın kendine eşlemesi sırasında sitoplazmadan gelen sitozin miktarı olması gerekenden on tane azmış. Direkt aklıma şu geliyor. Tek zincir kırığı. Çünkü bazı sitozinler olması gereken yerde değil. Ama bu tek zincir kırığı birinci zincirde de olabilir, ikinci zincirde de olabilir. Dolayısıyla D N A'nın sadece bir zincirinde nükleotit eksikliği oluşmuştur diyemiyorum. Şimdi e, oluşabilecek sorunlar zamanla onarılamaz demiş. Biz biliyoruz ki tek zincir kırıkları veya yanlış eşleşme onarılabilir. Nükleotit eksikliğine bağlı bazı hatalar meydana gelmiştir. Bu da doğru cevap yalnız Adana oluyor. on altıncı soruda mavi gözlü bir kızımız bir de e, siyah gözlü, artık kahverengi gözlü bir adam evlenmiş. Şimdi bir kere e, kızın şu durumda olduğuna eminim.
Can çıkmış. Can mavi gözlüymüş. O da küçük a küçük a'dır kesin. Şimdi e, Can mavi gözlüyse eğer demek ki bu mavi göz geninin bir tanesi babadan kesinlikle gelmek zorunda. İyi de e, işte baba da kahverengi gözlü, gözlü olduğuna göre baba kesinlikle heterozigot. Ece de kahverengi gözlü çıkıyorsa anasından küçük A alacağına göre babasından da büyük A aldığını ifade edebiliriz. Doğru, e, bu durumda e, ulaşacağımız sonuç Ece'nin heterozigot olduğudur. Şimdi hangisi yanlış diye sormuş. Direkt D şıkkına bakalım. Ece homozigot genotiplidir. Ece büyük A büyük A olamaz. Çünkü annesinden küçük A genini almıştır. Şöyle yan çevirelim. Bir adaptasyon sorusu olması gerekiyor. Şimdi bir araştırmacı şöyle bir şey yapıyor. Farklı yüksekliklerden aldığı tohumları sahilde dikiyor. Şimdi araştırmacı ne yapmış? Ee, şuradan tohum almış, buradan tohum almış, buradan tohum almış. Bunları gitmiş sahilde dikmiş. Şimdi sahilde diktiği zaman üç aşağı beş yukarı ağaç boylarının aynı olduğunu gözlemiş. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Bu arada adaptasyon dedik ama modifikasyon sorusuymuş. Yani yüksekliğe bağlı ağaçlarda, bitkilerde boy uzunluğu sorusuymuş. Ee, şimdi modifikasyonların kalıtsal olmadığına ben sadece buradan ulaştım zaten. Şimdi devam ediyorum. Demiş ki e, yukarıda verilen araştırma aşağıdaki sorulardan hangisinin e, cevaplamak için yapılmıştır? Evet, ulaştığımız gibi e, modifikasyonların kalıtsal olmadığı, yani bir türe ait bitkilerin farklı yüksekliklerde boy uzunluğuna sahip olup olmaması kalıtsal mıdır diye sormuş. Biz buna hayır değil diyebiliriz çünkü sahilde aynı boyda çıkmışlar. Şimdi e, bana klonlamayı anlatmış burada. E, daha sonra işte Dolly'nin klonlamasından bahsetmiş. İşte e, gönüllü e, nedir? Koyun gitmiş bir tane vücut hücresi vermiş. Bu vücut hücresinin çekirdeğini kullanmışlar. Daha sonra başka gönüllü bir dişi koyunun e, yumurta hücresinin sitoplazmasını kullanmışlar. Bunları birleşmiş, birleştirmişler. Başka gönüllü bir dişi koyunun rahmine yerleştirdiklerinde e, başlangıçta vücut hücresi alınan koyunla aynı genetik yapıya sahip, yani klon bir yaratık oluşturulmuş. Bana şunu soruyor. E, bu çalışmada kimlerin az ya da çok katkısı olmuştur? Bunu şöyle ifade edeyim size. Katkısı olmuşturla kimin alanıdır aynı şey değil. Şimdi olay katkıysa mesela taksi şoförünün bile katkısı olmuştur. Çünkü bu bilim adamını bu laboratuvara o taşımıştır. Yani en azından bir katkısı olmuştur. Dolayısıyla e, daha serbest bakmak lazım olaya. E, biyokimyagerin, genetik mühendisinin veya kimya mühendisinin bu işle az veya çok ilgisi vardır diyoruz.
on dokuzuncu soruda. Şimdi gen havuzuna dikkatle bakalım. Zaten sorunun üstünde diyor ki bir çaprazlama yaptık. on bir tane homozigot dominant E, on bir tane homozigot resesif E, yirmi iki tane heterozigot E oluşmuşsa demek ki iki heterozigot çaprazlanmış. Yani, e, şundan şu çaprazlan, çaprazlanmış. Bakalım bize ne soruyorlar? E, ha, buna göre K ve L, e, canlıları, bitkilerinin genotip fenotip durumu. Tekrar gösterelim. Çocuklar iki heterozigotun çaprazlandığını gen havuzuna bakarak anladık. Şimdi, e, şöyle yanılgılar var. Heterozigot çekinik. Arkadaşlar heterozigot olup çekinik olunamaz. Dolayısıyla zaten burada onu yapmamışlar da, e, yine söylemiş olalım. Çaprazlanan bitkiler heterozigot baskın olmalı. Heterozigot baskın olmalı. Doğru cevabımız yalnız A olmalı. yirminci soruda bir aile var ve bunların soy ağacı var. Şimdi e, bu ailede doğması beklenen dördüncü çocuğun cinsiyetiyle ilgili dört farklı tahmin yapmışlar. Oturmuşlar, saçmalıyorlar. Şimdi arkadaşlar her çocuğun doğarken cinsiyetinin ihtimali yeniden, cinsiyeti oluşma ihtimali yeniden yazılır. Mesela bir çift evlendi. İlk çocukları erkek oldu. E, kaç ihtimal var? iki. Biri erkek, biri dişi. O zaman ikinci çocuğu hadi yapalım, kız olacak mı diyoruz? Hayır, öyle bir şey yok. Yani ikinci çocuğun da erkek olma ihtimali, ihtimali var. ellinci çocuğun da erkek olma ihtimali var. Dolayısıyla, dolayısıyla çocuklar e, nedir? E, yüzde elli ihtimalle kız veya erkek olacaktır. Şöyle çevirelim. Bakalım ailedekiler hangi yorumları yapmış. Aydın Bey demiş ki ilk üç çocuk erkek olduğu için dördüncü çocuk da erkek olur. Bu tahmindir. Böyle bir açıklama e, bilimsel olamaz. İlk üç çocuk erkek olduğu için dördüncü çocuk muhakkak kız çıkacak. E, bu da tahmindir. Bilimsel hiçbir yanı yoktur. Her çocuğun cinsiyet oluşumu birbirinden bağımsız olaylardır. Bundan dolayı erkek veya kız olma ihtimali yine eşittir. Yani bunun yuvarlak veya kare olma ihtimali yüzde ellidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet çocuklar, böylece e, deneme çözümümüzü yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.